Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda WeTransfer'den ve SendGB'dan arkadaşlarımıza nasıl veri akışı sağlayabiliriz bunu göstereceğim. Tarayıcımıza giriyoruz. Buradan Wetransfer internet sitesine erişim sağlıyoruz. Burada bir uyarı çıkabilir. Sadece dosya göndermek istiyorum diye işaretleyebilirsiniz veya kabul ediyorum diyebilirsiniz. Tamamen güvenli bir internet sitesidir. Sonra buradan şu üç noktaya tıklıyorsunuz ve burada e-posta transferi gönderin seçeneği seçili olur. Transfer bağlantısı alın seçeneği seçili olacak şekilde değiştiriyorsunuz. Bu sayede buraya giriş yapmadan, e-postamızı yazmadan, hiçbir şey yapmadan dosya gönderimi yapabileceğiz. Öncelikle çoklu bir şey gönderecekseniz, örneğin bu bir klasör ve bir sürü şey var içinde. Bunu toplu olarak göndermek için hepsini seçiyoruz. Sağ tıklıyoruz. WinRAR'dan arşive ekle rar şeklinde rarlıyoruz. Bu rar dosyanın büyüklüğüne ve dosyaların sayısına göre rarlama süresi değişebilir. Onun için bu süre bende az, sizde hızlı, bilgisayarınızına göre de değişebilir. Hız süresinde değişiklikler olabilir. Şu anda buraya rar'ı aldı gördüğünüz gibi. Bunu masa üstüne arıyor, alıyorum. Sonra WeTransfer'e gittim. Buradan artı simgesine tıklıyorum. Buradan tasarım rar'ı seçiyorum. Aç diyorum. Bu şekilde bir şey geliyor. Buraya başlık, mesaj hiçbir şey yazmanıza gerek yok. Bir bağlantı alın seçeneğine tıklıyorum. Ve yükleme başladı gördüğünüz gibi. Toplamda üç yüz elli beş megabaytmış. Burada da kaçının yüklendiği gözüküyor. Burada da yüzdelik oranı gösteriyor. Bu yüklendikten sonra burada bana bir tane link verecek. Onu kopyalayacağım. Ve arkadaşlarıma gönderdiğim zaman indirebilecekler. Binlerce kişiye gönderebilirsiniz. Fakat yedi gün içinde karşı tarafın bu dosyayı indirmesi lazım. yedi gün içinde indirmezse o dosya tamamen siliniyor. Bilginiz olsun. Çünkü şu anda ücretsiz sürümü kullanıyoruz. Ve burada sınır tek seferde iki gigabayt. Yani tek seferde iki gigabayta kadar gönderebiliyorsunuz. iki buçuğu gönderemezsiniz. Aç dedim. Aşağıdan dosyaları paylaş diyorum. üç yüz elli beş megabayt yüklenmek üzere. Evet, şu anda tamamlanıyor. Burada bağlantıyı kopyala seçeneğini seçiyorum. Ve bunu arkadaşımıza gönderdiğimizi varsayalım. Link yerine geliyor. Sağ tıklayıp yapıştır ve o adrese git seçeneğini seçiyor. Ve bu şekilde indirme sayfasına yönleniyor. Hiçbir şekilde onun da oturum açmasına, Gmail vermesine gerek yok. Buradan indir simgesine tıklıyor ve dosya inmeye başlıyor gördüğünüz gibi. Bu linki başkalarına da atabilirsiniz. Aynı anda on beş kişiye atıp onlar da indirebilir. Yani tek seferlik değil. Sadece yedi gün içinde indirmesi lazım karşı tarafın. Bunu iptal ediyorum şu anda.
Şimdi bir sitemiz daha var, sendgb. Eğer iki gigabaytı geçiyorsa burada da aynı mantık, fakat burada sınır beş gigabayt. Fakat WeTransfer daha popüler. Büyük ihtimal daha hızlı olabilir. Bunu ölçmedim. Fakat ikisi de birbirine yakın diyebilirim. Yani muazzam bir fark yok. sendgb açıldı. Buradan çarpı diyorum. Burada aynı şekilde sarı burada işaretli olması lazım. Yani link seçeneği işaretli olması lazım. Hiçbir şey ellemiyoruz. Saklama süresini yedi güne kadar uzatabiliriz ücretsiz sürümde. Daha sonra buradan dosya ekle seçeneğini seçiyoruz. Buradan tek bir şey gönderelim mesela. RAR'ı da seçebilirim fakat tek bir şey göndermek istiyorum. Şu şekilde bir tane avatar seçtim. Bu şekilde hızlı bir şekilde yükleniyor dosyamız. Burada da aynı şekilde hiçbir şekilde giriş yapmıyoruz, üye olmuyoruz, Gmail vermiyoruz. Buradan kopyala seçeneğine tıklıyorum ve buradaki linki kopyalamış oluyorum. Aynı şekilde buraya da tıklarsanız kopyalıyor gördüğünüz gibi. Her şeyi kapatıyorum. Bunu da arkadaşımıza gönderdiğimizi varsayalım. Linke tıkladığı anda bu şekilde bir pencere geliyor. Tümünü indir seçeneğini seçiyorum. Ve dosyamız bilgisayarımıza inmiş oluyor. Bu sayede giriş yapmadan, üye olmadan, para vermeden ve hiçbir bilgimizi vermeden dosyalarımızı internet ortamına yükleyip arkadaşlarımıza sadece link atarak o linkten dosyalarımızı indirmeyi sağlayabiliriz. Buradaki en önemli trik, tek bir parça göndereceksek direkt dosyadan seçebiliriz. Fakat çoklu göndereceksek göndereceklerimizi seçip sağ tıklayıp rarlamamız yeterlidir. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.